Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım. Bugün yine sizler için, yine sizlerden gelen, yine sizlerin çok kafasında merak ettiği, öğrenmek istediği bir sorunun cevabı için melek kartlarımla size cevap aramaya çalışacağız hep birlikte. Şimdi bugünkü sorumuz, mesajlarıma neden cevap vermiyor? Şimdi e, hayatınızdaki kişi olabilir, aklınızdaki kişi ya da iletişim problemi yaşadığınız kişi yazıyorsunuz. Belki size hiçbir şekilde geri dönmüyor ya da okumuyor ya da okunduğu bilgisi oluyor. İşte neydi o tıkmık bir şeyler diyorsunuz ya, onlardan oluyor ama size geri dönmüyor. <clears throat> Şimdi bakalım bakalım. Bunun derdi neymiş? Eril enerji olabilir, dişil enerji olabilir, hiç fark etmez. Her zaman yaptığımız gibi bütüne hizmet eden kolektif bir açılım yapacağım. Ee, siz sadece aklınıza ve kalbinizde o niyetiniz kim ise, hani o attığınız mesajlara cevap alamadığınız kim ise, sizin o kafanızda deli soruları sorduran kim ise onu niyetliyorsunuz sadece. Evet, haydi bakalım bakalım bütünün hayrına olması dileğimle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum, kesiyorum ve her zaman yaptığımız gibi rezone olmanız ve odaklanmanız adına sizlere kartlarımı bırakıyorum. Ve siz odaklanıp rezone olurken ben de hemen burada bana özel ya da kişisel danışmanlık almak için ulaşmak isterseniz Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram adresimden, D M'den, ki burada bir parantez açıyorum, Instagram adresimi de takip ederseniz çok mutlu olurum diyorum ve parantezi kapatıyorum. Ayrıca sıfır beş yüz kırk dört dört yüz beş elli yedi doksan WhatsApp hattımdan direkt bana ulaşabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, umarım rezone oldunuz. Bakalım bakalım o sizin o cevaplarınızı, pardon mesajlarınızı gördüğü halde size dönmeyen neden neden nedenmiş? Bakalım, hemen bakalım. Evet, hemen kartlarımı çekmeye başlıyorum. Evet, mesajlarıma neden cevap vermiyor, görüyor ya da hiç okumadan e, siliyor mu, ne yapıyor, niye böyle beni üzüyor sorusuna cevap arayalım hep birlikte. Bir danışanım çok ısrarla bunu istedi benden. Ne olur ablacığım, senin melek kartların nasıl cevap verecek dedi. Ben de onu kıramadım. Hadi bakalım. Şimdi de onun cevabını bir arayalım. Evet. Güzel enerjilerimi gönderiyorum. Bakalım mesajlara neden cevap gelmiyormuş. Melek kartlarım ne diyecekmiş bakalım. Oo, harika. Harika, harika, harika.
Evet, gördüğünüz gibi zaten ilk açılan kart harika bir kart. Aşk, sevgi, sadakat, bağlılık. Bir kere e, aranızda sevgi var arkadaşlar. Aşk var, bağlılık var, sadakat var. Ama şimdi e, direkt zaten bakın gördüğüm bir şey var ki burada. Şimdi o niyetlediğiniz kişi işkolik bir karakter olabilir. Yani e, eğer gündüz mesela ya da gece de olur, hiç fark etmez. Gerçi şu anda herkes evlerinde ama çalışıyor ya da çalışma ortamında da olabilir. Şimdi işi söz konusu olduğu zaman arkadaşlar sizi ne kadar seviyorsa sevsin ama eril enerji olsun ama dişil enerji olsun. Demek ki işkolik bir karakter sizi iş ve para bağlantısı olduğu zaman e, ikinci plana attığını açık ve net söyleyebilirim. Bakın direkt zaten çalışma kartı geldi. Çalışmayı bölme, çalışmasını bölmeyi sevmeyen bir insan. Ve eğer ki görüş ayrılığı yaşadıysanız, bakın zaten hani ilk başta başladığım şu aşk kartını gördüm ya, bir kere onu bir kafanıza sokun. Bir kere sevgi var. Hani size size karşı o mesajını attınız da size dönmedi, bakmadı, işte geri cevap vermedi dediğiniz kişide bir kere sevgi var. Şimdi burada sıkıntı sizdeki takıntı. Siz takıntı yapıyorsunuz. Belki de bakın ısrarcı olmanız. Sizin ısrarcı olmanız da karşı tarafı ikiyüzlü davranmaya itiyor olabilir. Yani ısrarla yazıyorsanız belki karşı taraf bu kadar ısrarı sevmeyen bir insan. Sizin bu huyunu bilmeniz lazım zaten. Eğer bir şekilde geri dönmüyorsa vardır bir sebebi arkadaşlar. Bakın burada hemen hemen siz mutsuz oluyorsunuz. Hemen. Hemen işte mutsuz oluyorsunuz. Hemen kafanızda bir sürü düşünceler, projeler. Acaba arkamdan bir iş mi çeviriyor yoksa beni savurup attı mı? Neden böyle davranıyor diye kendi kendinizi de belki de yiyip bitiriyorsunuz. Ama gerek yok ki arkadaşlar. Bakın güçlü bir bağ da var. Hem aşk, sevgi, sadakat, bağlılık hem de güçlü bir bağ var. E burada zaten yıldız kartı da çıktı. Yıldız kartı da bana her zaman der ki siz zaman zaman boşa kürek çektiğinizi düşünüyorsunuz bu ilişkide ama öyle bir dünya yok. Hayır. Şans verin lütfen. Yani şans, bolluk, bereket, verim kartıdır yıldız. Yani bu ilişkide bir mesaj için karşınızdaki insanı da gömmeyin arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var bakın. Eğer aranızda görüş ayrılıkları varsa, eğer bitmeye doğru giden bir ilişki ise bakın savurup atma. Eğer birbirinize artık savurup atma aşamasındaysanız, bir şeyler kopmuşsa, bağlar bitmişse zaten boşa cevap beklemeyin yani. Sizin yazmanız bile hata.
Yani bitmiş bir şey varsa eğer ortada. Çünkü bakın siz kötü durumda kalırsınız bu şartlar altında. Bakın kötü olan, kötü durumda kalan sizsiniz. Çünkü karşınızdaki kişi zaten bizim o meşhur yetersiz bakiyemiz. Yani yeteneksiz kahraman. Yani siz ne yaparsanız yapın, ne kadar tavizkar, fedakar davranırsanız davranın, size hiçbir şekilde zaten geri dönüşü olmaz ki onun. Çünkü artık savrulup gitmiş bir ilişki. Ama ve lakin sevgi, sadakat, aşk ve bağlılık var ise ki aşk kartıyla başladık biz burada. Ve aranızda güçlü bir bağ var ise de dediğim gibi arkadaşlar bakın, eğer karşınızdaki işkolik bir karakterse bir daha tekrar ediyorum. E, iş ya da maddiyat odaklı konularda sizi daima ikinci plana atıyor. Yani ben önce şu işimi halledeyim sonra cevap veririm. Ha belki unutuyor da olabilir arkadaşlar. Yani e, şimdi şöyle bir durum var. Siz bir beklenti içinde olabilirsiniz ama karşı tarafı da düşünmeniz lazım. Yani burada ne? Empati kurmak çok önemli. Empati kurun arkadaşlar. Bakın bir de e, karşınızdaki kişi size karşı bir inat da yapıyor olabilir. Bakın inat da olabilir. Yani e, siz hemen hırs yapıyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Belki size bir ders vermek istiyor. Belki hani bir bekle bakalım ben sana bir döneceğim. E, üst üste ne yazıyorsun da diyor olabilir. Belki siz bir yazdınız cevap vermedi, iki yazdınız, üç yazdınız. Şimdi karşı tarafı da bir düşünün. Belki buna bir, aynı şeyi size yapsanız ne olacak mesela. Ama işte bakın burada e, karşı tarafın belki size bir ders vermesi de söz konusu olabilir burada. Bakın düşünceler, düşünceler, projeler. Hani belki o an e, bir e, uygun değil. Yani belki işi var. Yani arkadaşlar bakın zaten iş zaten burada verdi de. Ama e, size karşı böyle bir art niyetle, bilinçli, kasti bir şey yapıldığını ben burada düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten benim kartlarım da onu vermiyor. Sadece aradaki bir inatlaşma, görüş ayrılıkları ya da e, bakın emrinize amade bir insan. Zaten e, her zaman hani bu e, çok sık yaptığı bir durum değil olarak gösteriliyor. Yani eninde sonunda size zaten geri dönüşü olur bir şekilde. Ha şöyle de bir şey var. Dediğim gibi eğer ki kopma noktasında bir ilişki ise bakın kopma noktasında savrulup atma, düşüncelerini değiştiremezsiniz arkadaşlar. Onun düşünceleri net zaten. Siz istediğiniz kadar yazın, yazın, yazın. İster WhatsApp'tan, ister Messenger'dan, ister işte ben, ben başka sosyal medyada bilmiyorum işte Instagram, Instagram neyse. Nereden yazarsanız yazın, isterseniz amuda kalkın cevap versin diye. Arkadaşlar vermez. Çünkü sizi bitirmiş. Bitirmiş yani, bakın bitirmiş, savurup atmış yani. Savurdum attım ben onu diyor. Daha ne yazıyor bana diyor. Dua edin engellemiyor yani. Bakın Kötü, kötü durumda hissediyorsunuz. Yani siz de ne oluyorsunuz? Kötü durumda hissediyorsunuz. Yeteneksiz kahraman, görüş ayrılıkları. Zaten görüş ayrılıkları varmış aranızda. Biriniz ak diyormuş, biriniz kara, biriniz kara derken biriniz ak diyor. Evet, ama güçlü bağı olanlar için, güçlü bağı olanlar için, ha bir de bunu şuna da yorabilirim. Güç savaşı da yapıyor sizle olabilir. Bakın, güç savaşına da giriyor olabilir. Hani şu savurup atanlar için söylüyorum. Sizinle bir güç savaşı, mücadele, inat, inatlaşma içine de girmiş olabilir. Bir de karşı taraf çok da böyle sıkıntıya, boğuntuya gelemeyen bir tip olarak gösterildi bana arkadaşlar açıkçası. Ama her ne olursa olsun şans sizden yana. Ee, yani benim mesajlarımı okudu da niye cevap vermedi diye düşünürseniz e, bir şekilde geri gelecek mesajlar var. Eğer arada bağ devam ediyorsa, ama aradaki bağ bitmişse de buradaki kartım bana der ki şansınızı fazla zorlamayın bence arkadaşlar. Bırakın, biden bitmiş, giden gitmiş. Benim e, çok sevdiğim bir, kendim e, ürettiğim bir laf vardır. Çok seviyorum ben o lafı. Bırakın eskileri, e, atın gitsin eskiciye, e, eskicilerin olsun. Eskiler gitsin, eskicilerin olsun. O yüzden boş verin. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar. Mesajlarıma neden cevap vermiyor sorusunu merak ediyordunuz. Benim melek kartlarımdan da öyle cevaplar geldi. Umarım e, size de bir nebze olsun fikir ver, verebilmişimdir e, melek kartlarımla beraber. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Hepinize beni izlediğiniz için, e, benim kanalıma abone olduğunuz için ve benim yanımda olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Evet, güzel yorumlarınızı ve yine güzel yorumlarınızdan güzel fikirlerinizi, merak ettiklerinizi bekliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.